Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake.
Anne, sınavdan 90 aldım. Komşunun çocuğu 100 almış. Anne, komşunun çocuğu annesinden 200 TL almış. El alem bizi ilgilendirmez çocuğum.
Ağlasam çocuk musun derler. Derdimi anlatsam dalga geçerler. Bu dünyada beni anlayacak bir kul yok ulan yok.
Dost vefayı, yar sevdayı bilmedi. Bende bulduklarınız benim de sizde aradıklarımdı. Bu saatten sonra beni bulmak isteyen kendini yaksın.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çık.
Beyefendi şu mikrofona bir atasözü söyler misiniz?
Söyleyeyim tabi. Sakla samanı, bulsun Müge Anlı.
Annem küçükken beni soranlara yaramazdı derdi. Haklıymışsın anne, küçükken yaram azdı.
Çare gönlüm anne bir tarafta gidenler, gidenler yüzündendir sabaha kadar içersem.
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı.
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
Bu cuma BİM'de
Sneaky time.
Nap time. I smell a rat.
Kırıldığı halde kullandığımız şey nedir? Kalp.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Come get it. Smack attack. That hurt.
But you don't know.
スタンド使い。スタンド使い。
ああ、いかんぞしかい。
Affetmeyeceksin. Eğer birisi sana kazık atarsa, çok net söylüyorum bunu, bir daha atar. Eğer birisi seni sırtından bıçaklarsa, ilk fırsatta bir daha yapar.
Şimdi kafamdaki sorunlar.